Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videolarımın devamının gelmesi için beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Patatesli bulgur pilavı. Salma bulgur pilavı yapacağım. Gerçekten çok güzel köy usulü. Bulgur pilavını ilk yapmayı bu şekilde annemden öğrenmiştim. Soğan hafif kavruldu. Şimdi hafif patates de kavrulacak. Ondan sonra da suyunu ilave edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Et gözlemesi yapacağım. Aslında İskender de deniyor. Yani dışarıda İskender deniyor. Biz et gözlemesi diyoruz. Bakın bu şekilde don haliyle etimizi buzluktan aldım ve ince ince doğramaya çalıştım. Daha ince doğrayabiliyorsanız tabii ki daha iyi. Ama ben bu şekilde anca doğradım. Şimdi güvecimize alıyorum etimi. Bir yandan buzu çözülüyor, bir yandan alttan pişmeye başlayacak.
Dumanlar çıkıyor.
Difrizden almış olduğum iç yağı bu şekilde. Şimdi içine koyacağım. İç yağı tercih etmezseniz etiniz kuru ve sert olacaktır arkadaşlar. Kendi yağını kullanın. Gerçekten lezzeti çok güzel oluyor bu şekilde.
5 çayı devam ediyor.
2 yemek kaşığı
Mesajlarınızı aktarıyoruz.
iç yağı kullandım. Eritilmiş, süzdürülmüş.
Her şeyden önce
Şimdi ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım ve tuzunu en son atacağım.
Hazırlığı bir yandan da
Etimiz pişiyor. Görüyor musunuz nasıl sulanmış? Patatesimiz kavruldu. Şimdi de suyumuzu ilave ediyorum ve bulgurunu ilave edeceğim. Tabii soğanları birazcık yakmışım.
Bizimle kalın, TRT FM farkını yaşayın.
Salça da ekledim gördüğünüz gibi. Patatesli bulgur pilavında patatesin üzerine soğuk su koydum. Kaynarken biraz daha patates çiğ kalmaması için. Su kaynamaya başlayınca da bulgurunu ilave ettim. Bu şekilde karıştırıp ağzını kapatıyorum.
Bulgurumuzu koydum. Buna ilaveten pilavımızın içine dünden kalan sebzeli şey vardı. Sebzeli fırında yemeğimiz vardı. Onu koydum. İçinde tavuk, patlıcan ve patates olduğu için bu da ayrı bir lezzet katacak. Ve şimdi etimize bakalım. Etimiz sulanmış. Evet. Çok da güzel rengi dönmeye başlamış. Etimiz de bu şekilde piştikten sonra servis edeceğiz. Tuzunu en son katacağım.
Ona bir yoğurdum geldi geldi.
Hı hı. Suyu akıtınca iyileşti.
Onun kanı var, kanı geçti.
Etimizin en son tuzunu kattım. Şimdi de bir 15-20 dakika daha pişmeye bırakacağım. Tereyağı biraz soğuduğu için cos sesini duymuyorsunuz. Yoksa tereyağı sıcak olsaydı İskender gibi üzerine döktüğümüz tereyağı cos sesi çıkaracaktı arkadaşlar. Deneyin gerçekten patatesli pilav da, sarmamız da, et de gerçekten yumuşacıktı, şahaneydi. İnşallah denersiniz ve yorumlarınızı bekliyorum.